Eren abi 15, Nalin 5.
Herkese okey basın.
Bu ne lan? <laughs> Yarım.
Kafaya bak, bu ne?
<laughs> Resul'e benziyor. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok fantastik, manyak, epik bir video ile karşınızdayız. Videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, yorum, işler patlatırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Yanımda bizim Survivor ekibi var yanımda. Komple. Zod dışında hepsi var işte.
Şampiyon benim.
Şampiyon sen elenmedin mi?
Ben
Kardeşim bu işin olmazsa olmazı ne Burak?
<laughs>
Olmazsa olmaz.
Beyaz terakota kardeşim bak.
Ne yapıyoruz lan?
Olmazsa olmuyor kardeşim.
Hadi bak.
Anladın mı? Bu kadar. Kanka trollü şimdi bak.
Abi.
Waterfall değil ya. Birbirimize legend basacağız. Arkadaşlar bunu da bir yorumda gördüm bu arada. Yorumlarınız önemli yani. Dikkate alayım, haberiniz olsun.
Ben Kirby ile takımım.
Tamam kanka.
Resul tek oldu değil mi?
Ben tekim.
Ben tekim ya.
Oo.
Ben de tekim. Non diyor.
Ben de tekim.
Tamam iyi. İyi o da, ona da okey. Şimdi kanka tabutlu adam yapalım.
Ki, ne yapıyoruz Kirby?
Tabutlu adam. Tabutlu adam yapalım.
Kanka bunu nasıl yapacağız şimdi?
Kanka yapabileceğini yap işte ya. Normal siyah işte.
Resul, Kirby gel biz farklı bir şey yapalım.
Tabutlu adam. Yap o istediğinizi yapabilirsiniz.
Oğlum kız geldi bana vay yazdı. Üzüldüm ya.
<laughs> Vay be. Niye lan? Farklı bir şey yapayım diye mi?
Bacak yapıyordum. Kız yüzüme bakarak vay dedi bana.
<laughs> 1, 2, 3.
Üzüldüm kıza.
Yok kanka hiçbir şey olmaz, hiçbir şey.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka çok güzel oluyor, dur elleme.
Dur oğlum, git başka yere.
Kanka beyaz terakotayı unutmayın.
Ama kırma ya, kırma.
Savaşmayın oğlum, sakin olun.
Kirby gel bak, güzel bir şey yapalım seninle.
Şöyle kafayı yapsak. Şimdi şuradan bunu şöyle çıkaralım. Ondan sonra nasıl olabilir? Tamam şunu şöyle koyalım. 1, 2, 3. Şimdi bunun aynısını şöyle yapmamız lazım. Tamam lan benimki oluyor. Yağmur sen ne yapıyorsun? Tabutla reis mi yapıyorsun sen?
Ha.
İyi güzel. Siz ne yapıyorsunuz lan?
Oo.
Tiger. Sağlam trolleyin he.
Kanka ben bir direk diktim buraya kocaman.
<laughs> Ya oğlum salak salak iş yapma. Şimdi şunun soluna da 3 tane koymamız lazım. 1, 2, 3. Şimdi bunu şöyle yapalım. Dur bakayım. 1, 3, 5, 5. Tamam. Kaç tane yapmışık lan? 2 tane daha çıkacak herhalde. Kanka benimki oluyor lan şaka maka bir yana. Harbi yapıyor ki ha.
Kanka bu ne? Ben hiçbir şey anlamadım buradan.
<laughs>
Zaten öyle olması lazım.
3, 5.
Bu ne oğlum? Çorabını mı çizdin Kirby? Ben anlamadım ki.
<laughs> Dur bakayım.
Vallahi anlamadım.
Bu arada bilmeyenler için Kirby bu TikTokçu çoraplarından falan giyiyor ya. Haberiniz olsun.
Aynen kanka.
<laughs>
<laughs> Neyse kanka bak şimdi. Benim tabut olduğu gibi bir şey lan. Tabutu yaptım hemen hemen Yağmur.
Helal kanka.
Dur ama şurayı biraz daha uzun alabiliriz. Oğlum helal olsun lan bana. Vallahi kendimden hiç beklemediğim bir performans.
Kirby ördek mördek mi yapıyorsun? Bu ne? Vallahi beynim basmadı.
Bunları unuttum. Hop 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 hop. Tamam. Benimki max bu kadar olur. Daha ötesi olmaz yani.
<chuckles> Benim yerleri kırıyor.
<laughs> Kirby bir tilt oldu ufaktan.
Oğlum ikisi koyduk diye Resul gibi mi olacaksın yani şimdi?
Yakışıyor mu bu sana? Resul ne yapayım lan bu arada bir dakika.
Bak kız terk etti gitti.
Resul oyunda var bir dakika.
Resul tek mi?
Resul ne yapayım lan?
Oo, Resul ki. Kanka konuşsana, videodayız.
Resul videodayız kanka.
Resul.
Arkadaşlar Resul bu arada askere gidiyor. Ona da bir hayırlı olsun falan yazarsanız seviniriz.
Askere gideceği için üzgün biraz, o yüzden fazla konuşmuyor.
Koçum da asker.
Aynen.
Canı neler ister.
<laughs>
Uykuda Mevlam ona bura. Arkadaşlar benim Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın bu arada.
Emre Kaplan 0. Kaplan mı? Kaplan işte.
Emre.kaplan0 takip edenlere Burak'ın numarasını vereceğim.
Takip edebilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Verir bu arada he. Tiger öyle bir şey yapma da.
Kanka ne olacak da? Hatlar ucuz lan şimdi.
Yok yok.
70-80 lira falan yani.
<laughs> Şakala bak. Kanka benim bitti herhalde lan, dur. Şuraya da şöyle koyalım da.
Bu videoyu ne zamana çekiyoruz?
Kanka sen onları boş ver.
15 yıl sonra falan paylaşacağız büyük ihtimal.
Onlar videodan sonra kardeşim. Onlar videodan sonra. Sen ne yapacaksın? Tamam.
Buradaki reis kim? Bir şeyler yapmış böyle.
Oğlum çok iyi yaptım lan. Bana mı bakıyorsun? Bir dakika, bana bakıyor olabilirsin. Reis dedim çünkü.
Yo, yo.
Waterfall kanka.
Bu sudaki çiçeklerin ismi neydi lan? Daha neydi?
Çiçek kanka.
Şey yosun. Yok.
Nilüfer, Nilüfer.
Nilüfer.
Nilüfer ha diyorsun.
Kimse. <laughs> Herkes yamulmuş. <laughs> Herkesin vallahi.
Herkes bitmiş oğlum. TDK ağlıyor, kan ağlıyor.
<laughs> Tamam.
TDK kankam.
Ben TDK diyorum kardeşim, sana ne?
Oy. Bu arada Emirkan
Kardeşim.
Ne sen TDK çalışanı mısın da beni düzeltmeye çalışıyorsun?
çaktırmayın Emirkan. <laughs> Tamam şimdi bir dakika. Siz ne yaptınız?
Ya sal şimdi.
Bitirdiniz mi?
Kız bozdu ortalığı ya.
Oo.
Kız bozdu mu?
Ha.
Ne yaptın? Ne yapıyordun ki sen? Dur particle koyalım.
Ben yaptım kofini, waterfall yapıyordum şimdi.
Oğlum bende daha yok.
Kirby güzel teammate'iz kanka.
O ilk benim. Nasıl ama?
Oo, bu ne lan?
Anladın mı? Çok iyi
Uf,
Anam.
değil mi?
elleriyle kaldırıyorlar. Oha güce bak.
Bas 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 bas.
Hayır oğlum da işte. Legend bas, Legend'ı bas.
Legendary. Resul'e bak, Resul'e.
Legend, legend.
Resul de Legend bastı.
Resul adamsın be kardeşim.
O bu ne lan?
Ana oğlum bu ne?
Bu ne
Oha be.
Bu ne oğlum?
oğlum?
Bas Legend'ı
<laughs>
Oha adam şelale yapmış.
bas bas.
Oha, mükemmel bir waterfall.
Süper poop. <laughs> Süper poop verdim ben.
Adam limon.
Oy, çok kötü lan, bu ne oğlum ya? Bununla da uğraşmaz.
Oğlum waterfall yapan da ne bileyim ya.
Bizim yanımızdaki bu eleman. Bak gelsene buraya. Sola gelsin biri.
Neredesin lan?
Gözükmüyor.
Merdiven falan da yapmış böyle salak saçma.
Gözükmüyor kanka. Bakayım süper olsun.
Ben oy vermeyi unuttum. Ne veriyor?
Bilmeyeyim ki. Okey ver geç ya. Okey verin geçin arkadaşlar.
Okey falan veriyordur o büyük ihtimalle ya.
Emirkan bu? Yo Oak müzik. Oğlum bu nasıl şelale ya?
Ha buydu buydu.
Dümdüz.
Bizimki burada bak.
Bu şeyler.
Gelsin biri buraya, buraya gelsin. Köşeye alta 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 gel çabuk, seri gel.
Bu kötü. Bu kötü. Bu kötü.
Gelemedim.
Mida Sender.
Melo. Ben bunu da beğenmedim.
Melo Marş.
Niye adam Faker yazdı lan?
Okey.
Ben onu anlamadım. Adam niye Faker?
Faker çünkü. Faker falan.
Bu kim? Kılıç Coming.
Tony.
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 Takıntılı oyun.
<laughs> Tony.
Tony günaydın.
<laughs> Ver ver Legend, Legend bas, Legend bas.
Ben Resul'e Super Poop bastım bu arada. Bunu unutmayalım.
Şimdi dur bakayım bu.
Ben Resul'e bastım bir şeyler. Legend Legend.
Bu okey kanka. Bas Legend basın oğlum öyle. Haksızlık oluyor.
Eamer'ınkini gördü müydük biz ya?
Benimki gelmedi hala, ben anlamadım.
Seninki hala gel harbi.
Oyunun sonunda benim. O kadar güzel ki oyun sona saklıyor yani, bu güzelliği sonunda görüyorum.
Bakalım bakalım nasıl.
Ha geldi benimki.
Oy.
Oo, Legendary.
Legend, hadi bakayım.
Oy.
Hadi bakayım.
O kadar iyi ki Eamur. Bu nasıl bir kafa?
Ya.
Bir tane <laughs> küçük.
Resul'e bak. Resul okey basıyor Resul bu arada.
Aa dur, Legend.
Resul okey basıyor.
Legend bastım. Eamer'a Legend.
Resul'e ben zaten poop bastığım için.
Var ya Resul. Ne şerefsiz adamsın lan.
Resul ok bastı oğlum. Harbiden ha.
Vallahi okey bastı.
Resul hiç yakışıyor mu la sana? Harbiden ayıp ama.
Hiç yakışıyor mu lan? Ne kadar çakalsın lan sen.
Onu!
<laughs> Ne oldu ki? <laughs>
<laughs>
Oğlum biz nasıl 12. olduk lan? Hiç mi basmadın?
Allah çarpsın ben Legend bastım da. Kanka şey report yemişizdir. GG. Tamam bir tur daha yapıştıralım. GG niye atamayayım oğlum? You cannot say the name bir şeyler değil. Aynen Eamur be.
Ya bıktım ya.
Seni benle atsın ya.
TV değil mi bu ya?
Seni benle atsın Eamur.
Hiç sorma, biz bayağıdır oynamıyoruz ya.
Niye ayrı ayrı attı ki?
Bilmeyeyim ki öyle yapayım kanka bazen ya.
Hadi tamam Resul'ü atsın tamam, ona bir şey demiyorum da.
Bir şey diyeceğim lan bu arada. Bu sefer şey yapalım beyler. Kim hangi takımlıysa veya trollüne takım şeyi koysun. Logosu yapsın.
Kirby gel çift kartal yapalım seninle.
Konya Spor.
Burak.
He.
Videoda olmasaydı ne yapacağımızı iyi biliyordum ama.
Konyaspor logosu. Lan ekmek spor yap.
Aa aynen.
Arkadaşlar.
Aynen <laughs> aynen. Ben de anladım şimdi. Senin çılgın şey. Seni manyak.
Kim at?
<laughs> Oğlum
Konya Spor.
Tabii oğlum Konya attım bile var.
yine mi teammate'im yok ya? Ben solo oynamak istemiyorum bu.
Ama beni Kirby be.
Aa bana Resul geldi.
Aa Penguin dedi.
Penguen yapayım Resul.
Tamam yapın bakalım ya.
Bu siyah. Bak. Bu işin olmazsa olmazı siyah terakota.
Hayır kardeşim, beyaz terakota, sen manyak manyak iş yapma oğlum Yağmur.
Siyah
Penguin değil. Oğlum takım logosu yapın lan.
Oğlum yere buz yap. Buz buz. Yeri çimen yaptı Penguen de ya.
Takım logosu yapın. Şimdi dur bakayım.
Siz yine mi solosunuz?
Evet ben gene soloyum. Şimdi hepsini bir bir yapacağım için mecbur bunları almam lazım. Yo ben tek soloyum lan. Emirkan'la Resul Team. Sonra bir de ne vardı?
Oo.
Oğlum benim bunlara hep internetten bakmam lazım ama ha.
Hele ben varsam bu işte hadi bakayım.
Terakota kullanılıyor değil mi?
Kan şimdi.
İyi güzel.
Ben 3 bacaklı yaptım.
Abi şimdi bunu
Yanlışlıkla.
yap kanka. Ona da okeyiz. Dur bakayım. Oğlum benim internetten bakmam lazım bunlara ya.
Ben bakıyorum kanka zaten.
Evet bakmam lazım, yapamam. Terakota kullanabileyim. 1.12.2 sen terakota kullanayım. Ama beton kullanamayın kanka. Öyle bir problem var.
Siyah terakotayı kullandırtmıyor gibi.
Betonu kullandırtmıyor ya.
Olabilir kanka. Şimdi şöyle. Sonra ortaya iki tane şöyle. Bir dakika şöyle bir. Ha. Uy tamam lan.
Tamam bırak şöyle böyle şöyle.
Kanka bu ama böyle şimdi anladın mı? Öyle demeden yapamayayım. Psikolojik bir şey var bende. Yaptığım şeyi söylemem lazım.
Ben 3D yapıyorum kardeşim bunu.
Sen yazdığın şeyi de söylüyorsun biliyorsun değil mi?
Evet. Diyorum ya psikolojik bir şey var diye.
Sen psikolojik bunalımlardasın kardeşim.
Yalan mı söylüyorum? Psikolojik problemli bir insanım.
Psikolojim bozuk kanka.
Yani tam olmaz arkadaşlar bu arada. Tam yapamam ama olduğu kadar deneyeyim yani.
Kirby Konyaspor forma şeyi logosu.
Bileklerime kadar akıyor.
Oğlum hiç yapamadım. Arkadaşlar bunu Beşiktaş logosu yapmaya çalıştım ama bunun olma imkanı yok yani. Bu çok zor.
Maksimum bu kadar oluyor ya.
8 yap kanka.
Oğlum ben de cidden penguen yapıyorum ya bir saattir.
Ne penguen oğlum, deli misin?
<laughs> Ciddi ciddi penguen yapıyorum ben.
Olsun olsun.
Oğlum şunu bir silsene Kirby.
Ne bu trolledim.
Şunu bir sil kanka.
Bunun kafasına insan kafası yapayım, o zaman daha troll olur.
Yapma yapma.
Ha, yap.
Yapma lan Kirby.
Şimdi sonra Beşiktaş'ı yaptık.
Kirby yapma.
Şimdi diğerlerini yapmazsak bana yorumlarda çok laf edersiniz. Bildiğim için mecburen şimdi Fener'i Mener'i de yapacak.
Kirby yapma, adam akıllı yap şunu.
Şimdi
Neyi lan?
Konyaspor logosu diyorum ya oğlum.
Ben Galatasaray formalı penguen yapıyorum beyler.
<laughs> oo tamam. Tamam, elimden geleni yapayım bu arada.
Kirby aşağıyı değiştir.
Yanlış anlaşılmaz. Şimdi tamam. Şimdi şurayı şöyle yaptık.
Salak Tiger.
<laughs> Şurayı şöyle yaptık.
Arkadaşlar salak da yasak lütfen.
Evet, terbiyesizlik yapmayın artık. Oğlum Fener'in kanka yok, Beşiktaş'ı da yapamadım ki.
Bilerek yapmıyorsun değil mi lan? Bilerek yapmıyorsun Fener.
Yemin ederim Beşiktaş'ı da yapamadım. Ha, Fener'e maksimum bunu yapabilirim arkadaşlar. Bakayım.
O yine dedi Fener'de de büyüsünde gelsin öyle yapayım dedi.
Aynen. Yo, Fener 3 yıldız mı 4 yıldız mı?
Ben Fenerli olayım Burak'ı keserim yani.
Az bana onu söyle.
Oo.
Kanka 3 yıldız mı 4 yıldız mı Fener?
<chuckles> Laf sokuyor
Oğlum çok kötü
O yine dedi
galiba.
yerlerden <laughs> vurmuyor.
Fener'de dedi.
Oğlum bak ben Beşiktaşlıyım ama takımlarla aramda bir problem yok arkadaşlar. Yanlış anlaşılmaz. Bunlar böyle kesik at. Dur bakayım şunu. Tamam, Fener'i de yaptık.
Yalan arkadaşlar, gizliden gizliye laf sok.
Oğlum şimdi ben bir de şey. Şimdi ben Galatasaray'da yaparsam Trabzonlar laf edecek değil mi? Öyle bir problem var. Hani onu
<chuckles> Ben de laf edeceğim. Bana da yap. Konya'yı da yap.
koy <laughs> sen de. Oğlum dur az, 4 büyükler değil ha. Aslında 3 büyükler değil mi oğlum o? 4 büyükler ne ala?
Oo, Trabzonlara laf attı.
Oğlum yanlış anlamış. <laughs> Oğlum ben Trabzon'da top oynadım.
<laughs>
Bir sakin olun ya. <laughs> Allah rızası için artık dur.
O ne dedi Trabzon'da dedi top dedi.
Oo, vallahi var ya.
Trabzon'a top diyor beyler.
Kanka o öyle o kadar laf ettiniz ki beyaz terakota bile kullanasım kalmadı açıkçası. <laughs>
Kim diyor bunu?
Japon Başbakanı.
Ben anladım sanki ama.
Japon Cumhuru mu?
Kanka bu sesi nasıl lan bunun? <laughs> Japon çumuru. <laughs> O ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Oğlum bunun sesi böyle olmuyor mu? Arkadaşlar ben valla küçük yaptığım için max bu kadar oluyor yani. Kesinlikle amacım kötü bir şey değil.
Ya bilerek öyle yapmıyorsun lan.
Kur'an çarpsın bak.
Bilerek öyle yapma. Şeylisin diye.
Oğlum vallahi amacım öyle değil de Galatasaray'ınki hiç benzemedi. Hadi Fener'le Beşiktaş yine böyle hani lisanssız oyunlar olur ya. Hayır. Onlardaki takımların logolarına <laughs> benziyor ama Galatasaray'ın hiç alakası yok yani. Benfica'nın logosu gibi. <laughs> Bu ne oğlum?
Benficalılara laf etti beyler.
Benfica. <laughs> Benfica.
Ben Feker'lılar.
Benficalılara laf etti beyler.
Ne yapıyorsam
Beyler Benficalılar bir like atsın, gücünüzü görelim.
aynen Benfica'yı tutanlar bir like atsın hemen şöyle serisinden. Şimdi burası böyle. Trabzon'un uç tarafı böyleymiş.
Beyler ben logo mogo yapamadım da güzel bir şeyler denedim.
Kanka ben de. Oğlum bu Trabzon'un logosu ne değişikmiş lan böyle.
Benimki çok komik oldu.
Oğlum Trabzon yetişmedi, hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Oo, Trabzonlara ne dedi?
Allah çarpsın. Oo çok kötü oldu.
Resul şerefsiz yapma lan.
Emirkan bu ne lan?
Hayır ya.
Bu ne lan?
Emirkan bu ne?
<chuckles> Troll.
Yok güzel yapmışsın da.
Siz kazandınız bu arada.
Legend evet.
Yandaki herif yapmış ya.
Evet.
Resul değil mi?
Legend. Bak nasıl ama? Nasıl ama?
Güldür Burak Kuloğlu. Bu ne lan?
Bak fena değil mi?
<chuckles>
Yıldızları bile yaptım bak.
Bu ne oğlum?
Legend basın Legend.
Trabzon niye yüzük gibi?
Trabzon'a bak, Trabzon.
Emzik gibi.
<laughs> Yapamadım ama Allah çarpsın. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Hakaret etmişsin resmen. Arkadaşlar bir reportlarsanız sevinirim.
Oğlum mikrofon kesmezsem.
Beyler ben Trabzonları severim.
Oğlum yalnız Trabzonlu hamsiler dedim, ben Orduluyum.
Emirkan'ın kanalına gidip <laughs>
<chuckles> Yandayım oğlum ben yani.
Bu ne?
Beyler ben Trabzonları severim. Galatasaray'ı da severim. Fener'i de severim. Beşiktaş'ı da severim.
Şimdi ben
Beni Instagram'da
Aynen ben de.
ırkçı değilim, lütfen yapmayın.
takip etsin.
Aa bu ne lan?
Fenerliler Fener.
Bir dakika dur bakayım.
Oo, bu herif çok güzelmiş de okey ya.
Oo. Bir tane kayarak yapan vardı, o fenaydı.
Kafayı yetiştirememiş.
Ben hepsine okey vereyim bu arada oğlum. Trollü gel.
Aha, aha ver
Emre şunu yapıyor.
Kiwi ile
ver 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 reis ver.
Hani Konyaspor nerede? Konyaspor 1900.
Resul elinde göreceğim Legendary'yi. Bas. Ben sana Legendary bastım lan. Oğlum ben sana Legendary bastım.
<laughs> Ben de Legend
Legendary bastım.
İki kişi.
bastı.
Ay çok tatlı.
Resul.
Tamam okey. Kanka bu da çok iyi de ama trollük ya. Öyle olmaz şimdi. Kanka bunların hepsine okey verin ya. Oğlum aslında çok da güzel yapmışlar bilin mi valla.
Aynen aynen.
Hep hani ilk üçlük ilk beşlik çok var da biz şu an içine ettik oyunun. <laughs> Herkese okey basın.
Eren abi 15. Nalin 5.
Bu ne lan? <chuckles> Yarım.
Kafaya bak bu ne?
<laughs> Resul'e benziyor. <laughs> Hayır şöyle bir amacım yoktu. Oo, Reis ne yapmış da? Oğlum var ya çok ilk üçlük varmış ya, yemin edeyim bak. Ben 7. Emirkan 3. mü? Oğlum ama bu hak etti bunlar ya. Adam piksel art ama piksel artı.
Biz 8.yiz. Allah Allah çarpsın siz basmıyorsunuz Legendary ya.
Piksel artı ben kabul etmiyorum. Ben bastım, Kur'an çarpsın. Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Bas lan.
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Like, yorum, işler patlatırsanız sevinirik. Abone olmayı unutmayın ayrıyeten. O şekilde farklı video fikirleriniz varsa yorumlara da yazın ayrıyeten. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.